Abi benim bir tane erkek lepistesim var. Bir tane kız alırsam kaç tane doğurur ve kaç tanesini yerler?
Da demeseydim keşke. Az daha bir sakatlık çıkaracaktık. Allah affetsin, ağzımdan kaçtı.
Şimdi bir tane kız alacaksın ama kızın babası verecek mi? Kız buna razı mı? Yani öncelikle masaya bunları yatırman lazım. Bu problemleri çözdüysen, herkes razıysa geliyorsa kızın doğurganlığını bilmemiz lazım. Doğurur mu doğurmaz mı? Doğurursa kaç tane doğurur? Bunların hepsi çok büyük problemler. Hadi doğurdu diyelim. Kaç tane doğuracağını bilmiyoruz. Bir tane de doğurabilir, elli tane de doğurabilir. Bunun kaçını yerler? Şimdi anne mi yer, baba mı yer? Yoksa ikisi de yerse kaç tane kalır? Kalır mı kalmaz mı? Yerler mi yemezler mi? Bunların hepsi gerçekten bu hobide üstad denilen insanların verebileceği cevaplar. Ben bu soruyu cevapsız bırakmak istiyorum. Çünkü çok fazla bilinmeyen var. Çok fazla parametre var. Bundan dolayı açıkçası ben bu soru karşısında kilitlendim, kaldım. Belki takipçilerimizden bu soruya cevap verenler olabilir.